Beşinci madde üzerinde gruplar adına ilk söz İYİ Parti grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Yavuz Ağıralioğlu. Buyurun Sayın Ağıralioğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, her birinizi ayrı ayrı hürmetle selamlıyorum. Bütçe finaline gidiyoruz. Bu bütçeden, 2021 yılı bütçesinden siyasi hafızamıza, siyasi arşive, İYİ Parti'nin verimsiz yatırımlara işaret etmek için köprünün ayaklarında dikkat çekmek istediği 160 tonluk altın, Sayın Kılıçdaroğlu'nun iddialı çıkışı ve Sayın Süleyman Soylu'nun milletin cebine girmiş paralarla ilgili kalbiyle içine sindire sindire diyebildiği ohlar kaldı. Yani bu 2021 yılı bütçesinin eski bütçelere nispet edildiği zaman biraz daha düşük tonlamalı geçen müzakerelerinin hafızalarda kalmış üç mühim algıyı yönetebileceğimiz, hakikate dokunabileceğimiz üç büyük iş. Bahar Hanım söyledi, mukabele edeceğim. Bana da aslında ayak vermiş oldu. Milletin cebine düşmüş her kuruş için Sayın Süleyman Soylu'nun iliklerinin son zerresine kadar oh olsun deyişine biz de mukabele ediyoruz. Bu memleketin cebine, bu milletin hayrına sebep olacak her kuruş için biz de canı gönülden, canı gönülden bakın biz diyoruz ya, duruşumuzu söylüyoruz, seni sonra özel olarak alkışlayacağım. Alkışlayacağım seni. Duruşumu söylüyorum, mevzuyu söylüyorum, uzatmayın mevzuyu. Ben söylüyorum. Diyorum ki alkışlıyorum. Oh olsun hissiyatınızın hamdolsun tarafını da temsil ediyoruz biz. Allah hamdolsun milletin cebine giren her kuruş için. Keşke 18 yıllık iktidarınıza milletin cebine girmiş ve hepinizde coşkuya sebep olmuş bu oh olsun hissiyatınıza keşke şöyle şeyler de demek nasip olsaydı. Keşke siz adalet ve kalkınma diye başladığınız bu memleket millet davasının 18. yılında 19. bütçesinde 179 milyar faize para vermiyoruz oh diyebilmek imkanı hissenize düşseydi. Keşke Size teveccüh gösterilmiş bu 18 yıl içerisinde partinizin hizmet itibarına, hissesine, memleketin kamu borç stokunu Cumhuriyet tarihi boyunca yapılanı iki katına çıkarmadık oh diyebilmek gibi bir itibar düşebilseydi. Keşke partinin itibarına, keşke EYT'lilerin problemlerini çözdük oh diyebilmek düşebilseydi. Keşke partinizin icraat itibarına seçim meydanlarında verdiğiniz 3600 sözünü tuttuk oh diyebilmek düşseydi. Keşke partinizin iddialarına ve itibarına yolun başlangıcında teslim aldığınız ülkeyi 17. sıralardan aldığımız bu memleketi 10. sıralara getirdik oh diyebilmek nasip olsaydı. Keşke partinizin itibarına, keşke partinizin siyasi iddialarına işsizlikle teslim aldığımız bu memleketi aşa işe doyurduk. Gençlerin ümidi kalmamış bu memlekette, gençlerin ümidini bu memlekete bağladık oh diyebilmek nasip olsaydı. Keşke yoksulluk girdabında aldığınız bu memleketi 18 yıldır 18 milyon yoksula bakıyoruz demek yerine zekat verilmez bir ülke inşa ettik. Artık insanlar zekat verecek insan bulamıyorlar oh diyebilmek nasip olsaydı keşke. Keşke partinin hissesine devri iktidarınızın bu kadar uzun sürmesine rağmen yoksulluğun kurumsallaşmadığı bir ülke inşa etmek düşseydi. Ne iş yapıyorsunuz sualine neredeyse yoksulum diye cevap verecek bir meslek kolu inşa edildi. Keşke yoksulluğun rivayetle anıldığı bir ülke inşa etmek oh nidalarınızla buluşsaydı. Keşke içinde mukayese imkanı bulduğumuz Ülkeler Ligi'nde en düşük enflasyon hamdolsun oh bizim ülkemize nasip oldu demek size düşseydi. Keşke faizin hem inanç olarak hem hassasiyet olarak hem de iktisadi mücadelenizin merkezinde hiç tevessül edilmemesi gereken bir kabahat olarak durduğu bu siyasal iklimde Allah'a hamdolsun devri iktidarımızda faize bir kuruş kaptırmadık diyebilmekten hissenize oh gibi bir nida düşmüş olsaydı. 500 milyar faize para ödendi. 18 yıllık 500 milyar dolar. Bu 500 milyar doların en iftihar ettiğiniz yatırımlarınızdan kaç tane yaptığını çıkarttırdım arkadaşlarıma. Mesela 500 milyar dolar faize 18 yılda para ödemişiz. Bu paraları buraya ödememiş olsaydınız hissenize şöyle şeyler demek düşecekti. Süleyman Soylu Bey'in dediği oh olsuna ne cümleler ilave edecektiniz? Diyecektiniz ki oh faize bir kuruş para vermedik. 22 tane nükleer santral yaptık. Oh 15 tane Kanal İstanbul yaptık. Bak çıkardım burada, hepsi var. Oh diyecektiniz bakın.
Böyle diyecektiniz. Eğer faize bu kadar para verilmemiş olsaydı yüzlerce, bunlardan yüzlerce sayabileceğim bir sürü örneği memleketin hizmetiyle buluşturduk. Oh diyecektiniz. Siz bugün kendi coşkunuzun arkasında, kendi sorumluluklarınızı muhalefetin sizin elinizden iktidarı alamamış olmasından kaynaklanan bir yerde kendi avantajınıza dönüştürüp mutlu olmaya çalışıyorsunuz. Biz size sorumluluklarınızı hatırlatıyoruz. Yolun başında hangi hissiyatı taşıdığınızı, yolun sonunda bu hissiyatı kaybettiğiniz için başınıza ne geldiğini hatırlatıyoruz. Biz bütçede sonuçları konuşuyoruz. İktidara muhalefetiz biz. Sonuçları konuşacağız. Siz sebepleri konuşuyorsunuz. Biz iktidara yetemeyenlerimizi konuşuyoruz. Siz gerekçelerinizi konuşuyorsunuz. Biz memlekette yaşadıklarımızı konuşuyorsunuz. Biz konuşuyoruz, siz mazeretleri konuşuyorsunuz. Biz memleketteki geçim darlığını, zorluğunu bahsediyoruz, ondan konuşuyoruz. Siz bu zorluklar adına niçin bu gerekçeleri, niçin bu zorlukları yaşadığımızı bize anlatmaya çalışıyorsunuz. Biz size yaşam zorluğu çeken insanlardan bahsediyoruz. Siz bize mukayeselerden bahsediyorsunuz. Geldiğimiz yer şurasıdır. Sizin iddialarınızla memleketi huzura kavuşturmak için onca zamandır elinize geçirmiş olduğunuz iktidar nimetlerinden, imkanlarından, memleketinizden istifade edemeyenler adına cümleler kurduk size. Yani siz temennilerinizi, hedeflerinizi, hayallerinizi anlattınız. Biz hayalleriniz adına ülkede yaşanılanları anlattık size. Bunların ikisinin arasındaki farktır muhalefeti sizin karşınızda kuvvetli yapan. Kuvvetli olduğunuz yerlerdeki coşkunuzu, kuvvetli olduğunuz zamanki hissiyatınızı hepimiz gördük. Siyaset arşivine Süleyman Soylu'nun milletin hayrına sebep olmuş o yatırımlarla ilgili cümlesi coşku olarak düştü. Siyaset arşivinde öyle alkışlama coşkusu olan bir fotoğrafınız düştü. Siz de biliyorsunuz, memleketin hayrına sebep oldunuz mu böyle coşku olur. Ama siz bugün 18 yılın içinde 19. bütçesini yaptınız. Bu performansınızla milletin coşkuyla alkışladığı bir iktidar değilsiniz artık. Millet artık sizin sayısal olarak çokluğunuzu, siyasi kuvvetinizi biliyor olmasına rağmen çözülememiş problemlerin çözenini aramak derdine düşmüştür. Biz o yüzden kuvvetliyiz. Biz tıpkı sizin 2002'de kuvvetlendiğiniz siyasal iklimin içerisinde biz AK Parti'nin 2002'deki sorumluluklarına yürüyoruz. AK Parti kızdığı ve eleştirdiği insanlara benzeyerek vedaya hazırlanıyor. Biz sizin 2002'de millete söz verirken idealizm adına söylediklerinizi kendi sorumluluğumuz biliyoruz. Yani parmağındaki yüzüğü gösterip Bundan başka malım yok diyen bir idealizmin makam arabalarını satacağım, lojmanları özelleştireceğim, bu memlekette fakirliğin kökünü kazıyacağım, bu memlekette zekat verilecek insan kalmayıncaya kadar bir kuruşu kendime haram sayacağım diyen bir ahlakın yerine şimdi hanı, hamamı, katı, sarayı, külliyesi ne diyorsanız adına bir sürü, bir sürü şeyi kendi varlığını itibar sayan bir sorumsuzluğun içine düştü. Hissiyatınızdaki savrulmayı hatırlatıyoruz. Yani siz bizim söylediklerimize itiraz ediyorsunuz yüzünüzle, kalbinizle değil. Ben sizin bizim söylediklerimize kalbinizle itiraz ettiğinizi düşünsem sizin şöyle demiş olmanız gerekiyor. Şöyle demeniz lazım. Allah'a hamdolsun biz memlekette %14-15 işsizlik vaat etmiştik. Bunu parti programına çevirdiğinizi düşünün lütfen. Parti programına çevirin. Şu anda memleketin karşı karşıya kaldığı bunca problemi parti programına dönüştürün. Yani bir parti kurduğunuzu düşünün. Eğer bu yaptıklarınız, bu neticeler normalse şöyle yapacağız o zaman. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin teveccühüne talip olduğunuz meydanlarda şöyle dediğinizi düşünün. Bize yetkiyi verirseniz şayet %15 civarında bir işsizliği planlıyoruz. Şayet bize yetki verirseniz kamu kaynaklarını efendim yanımızda yakınımızda 3-5 tane müteahhite kamu ihale kanunu da delerek istediğimiz fiyata istediğimiz adama vermeyi planlıyoruz mesela.
Tamamlayalım, tamamlayalım lütfen.
Mesela vaat edeceksiniz. Diyeceksiniz ki efendim bakın bunları yapmaktan mahcup olacağınızı bildiğim için itiraz ediyorsunuz. Siz sadece lafzen itiraz etmek zorundasınız. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı siyaset pratiği çok kuvvetli bir insandır. Bu yaptıklarını seçim meydanlarında vaat olarak yapamayacağını bilir, söyleyemez. Diyebilir mi içinizden herhangi biriniz? Bizi iktidara getirirseniz yol yapmayı planlıyoruz. Üstünden geçenden de geçmeyenden de para almayı planlıyoruz. Böyle oy alınabilir mi? Bize oy verirseniz şayet, mesela nezaketsizlik saymayın, oldu bitti de geçtikten sonra konuşmuş oluyorum. Bunu yapıldığı günden beri siyasi olarak ait olduğumuz değerler dünyasına yakıştıramadığım için söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız ve sizin hiçbiriniz seçim meydanlarında şayet bizi Cumhurbaşkanı yaparsanız, beni devlet başkanı yaparsanız damadı bakan yapmak istiyorum diyemezsiniz mesela. Diyemezsiniz. Bunu bir taban siyasetçisi, bitiriyorum. Bunu bir taban siyasetçisi, bunu milletin değerlerine hizmet etmeye kast
Selamlayalım lütfen.
söylemekten imtina eder. Sorunun, bitiriyorum bir dakika başkanım.
Gerçek soru şu arkadaşlar. İktidara ben size kardeşlik ediyorum, inanın. Sizi utandırmaya çalışmıyorum. Sadece şunu hatırlamanızı temin etmeye çalışıyorum. Altında cevabını vermek zorunda olduğunuz doğru soru şudur. İktidarın bu konuştuklarımızın hepsi geçer. Size kardeşlik ediyorum. Doğru soruyu soruyorum size. Biz mecliste olmasak, hepimiz çekilsek muhalefet olarak, sizin de 600 tane mebusunuz olsa, siz gücünüz yetmediği için ne yapamıyorsunuz ki memleketi düze çıkarmak için güç ihtiyacında bulunuyorsunuz? Siz şu ana kadar hangi program uygulamaya, hangi hedefi tutturmak için güce ihtiyacınız oldu ki güçsüzlüğü bahane ederek yahut muhalefeti bahane ederek kendinizi yapamadıklarınızla ilgili sorumluluktan kurtarmaya çalışıyorsunuz? Sizin doğru sorunuz şudur. Siz artık söyleyecek sözü, yürüyecek yolu mesuliyetlerinizle birleştirme imkanını kaybetmişsiniz.